Yaktı yaktı.
Herkese merhabalar.
Besleneceğim.
Dediğimiz gibi Gölgeler Rahibesi'ne geldik. Birazcık önden bu gardiyanları kesip yukarı yavaş yavaş çıkmaya başlayacağız. Buradaki boss cidden kolay hocam. Buraların tek zor yanı bu boss'a giderkenki yol.
Tamamdır.
Şimdi bekle, hemen çıkmayalım çünkü yukarısı cidden saklanacak yerimiz çok az.
Akşamı beklesek mi ki diyeceğim ama bayağı uzun zaman var. O zaman beklemeyelim.
Yavaş yavaş çıkacağız hocam, saklana saklana.
Şş, gel bakayım buraya. Küçük.
Tamam, çok güzel. Sen cidden bug'dan yararlanarak kaldı mı? Pislik kafa.
<chuckles>
Aa, şurada afet taşı var. Afet taşları önemli hocam.
Ay ben onları almayı unuttum sorry.
Evet, sorun değil. Adamlar kestikçe düşüyor. Sandıklardan da düşüyor. Şunu bir öldürelim. Eyvah, atamadım belki.
Kafasına vurdum ben.
Çok güzel güzel.
Aa,
Aç sandığı. Hop, alalım buradakileri. Lan.
şurada bir şey var, onu da alayım ben. Ben mouse'umu bulamıyorum ki.
Senin mouse'un yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin mouse'un yok.
Yanıyorum.
Yanıyorum, yanıyorum. Söndürelim. Hop.
Kafanıza vurdum ha. Beni delirtmeyin oğlum.
Evet, boşa attım onu.
Of, çok güzel bakıyorum ya. Biraz can basayım hocam. Hocam geliyorum.
Hı hı.
Kanım bitmiş hocam.
Şimdi kanım bitecek benim de. Buradan cam basalım. Kanın bitmesine ne kadar var hocam? Senin de az olması lazım. Sen ben.
Benim şu an kan havuzum bomboş.
O zaman kan bulalım, öyle gelelim.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Ay, serseri buldum.
Çünkü
Serseri 96.
onu istiyorsan ev
Neye basıyor?
Oba.
Neye? R'ye mi basıyorduk?
şey Human Dominate'ten R atman lazım abla.
Dominate. Human dominate yapacağım.
Attım attım R'yi. Aldım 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 aldım.
Go to home.
Ben boss'u boş ver. Allah'ım bir de gündüz ya.
Tamam.
Onu dominate ederken sanırım şey yapamıyorsun.
Attım, domine ettim, domine ettim, getiriyorum.
Hı hı.
Getiriyor.
Hapishaneye koy öncelikle dediğim gibi abla. Fare ver onu.
Bana eşlik etsenize beni öldürmesinler.
Ne sen nereye gittin ben seni göremiyorum.
Lan yanınızda sayılırım.
Ben Nagi
Şey,
ablamın oraya kadar koştum bir anda. Geldim abla.
Ben boss'u boş verdim.
yettim gari.
Ben eve gidiyorum.
<laughs>
Bu eve nasıl gidiliyor lan şuradan bir yerden.
Arkadaşlar gel.
Ceyhun sen beni götürsene.
Götüreyim abla. Bir saniye. Yanlış gidiyorsun.
Boss'u sonra hallederiz.
Gel ben. Darwin hocam.
Ben size doğru gelmeye çalışıyorum.
Oradan değil arkadan aşağı insan daha kolay olabilir. Çünkü
%96 ne ya çüşünüz ya.
Aa evet doğru çünkü burada bir göl var.
hı hı.
Yani şunun yan tarafından geçelim.
Aynen abla. Gel.
Kurt olunca bu bize yetişebiliyor mu ya?
Hayır, sen kurta dönüşemezsin.
Ha dönüşemem değil mi?
Hiçbir şey yapamayız.
Hı hı.
Sen de koştur git önden. Etrafı temizlersin ya ileriden git.
Hı hı. 100 getirirken şey 96 gram yukarıkinden getirirken Lütü'yle böyleydik. Ben önden yolu temizliyorum. Lütü şey yapıyor. Köleye getiriyor. Hemen şuraya hocam.
Lan
Ana uzun boşsa hocam bunlardan birini almaya çalış.
benim de boş da ben şu an.
Yanıyorum ki popom yandı. Oba yandım bence.
Ben size yetenek atamıyorum değil mi?
Hocam bunu yetenek atamaz.
Bayağı yandım.
Kılıcını atabilirsin sadece. QE'ni. Hocam bunu emebilirsin. Gel abla.
Emcükledim. Teşekkür ederim.
Yanıyorsunuz. İyileştirin kendinizi.
Yok, sıkıntı yok.
Serseri ne yapıyorsun serseri?
Buradan sağdan gideceğiz.
Ben bir fulleneyim de.
İleride şey var ateşli abilerden var.
Geliyorum.
Şu an hangi boss'a gidiyoruz?
Boss'a değil, bunu eve götürüyoruz.
Bir dakika.
Ha, alright, peki.
Ya nasıl yakıyorsun sen beni ya? Oba kafama geliyordu hocam ama hoş mu yaptın?
Burnuma geliyordu.
Yaptın size.
Salak mısın sen?
Burnum estetik benim. Serseri alayım birazdan. Serseri 11. Seni küçük şeytan.
Okey misin Nagi abla? Nagi AFK olamazsın burada şu. Evin dibinde sayılırız. Arkadaşlar 2 dakika bekleyeceğiz.
<laughs> Nagi sat.
Videoyu durdurayım. Nagi'yi eve giderken yine açarız.
Ama Nagi'nin kölesi gitti.
Koşturdu Ceyhun alsana.
Evet arkadaşlar geldik.
Ceyhun beni yalnız bıraktı.
Darwin. Hiç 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 hiç. Hemen yalan. Hemen yalanlar. Yalanlar hazırlanmış.
Ne olur. Oba. Of.
Haydi gidiyoruz.
Serseri 20'yi kaçırmam kadar kötü bir şey olamaz şu an.
Serseri 24'ü parçalayayım da.
Ben az kaldı bunu öldürüyordum lan. Bir gördüm 96'yı aklım şey oldu böyle.
Bekle.
Evlerinizi ateşler sarmışlar.
Bu doğru bir bilgidir. Hocam.
Gidiyoruz.
Kendinizi hillesenize.
Ben fullüm.
Kalabalık buralar.
Ben fullüm ya, sıkıntı yok.
Darwin değil bekle.
Bekle basıyorum. Burası sarımsak tarlası mı?
Yo.
Değil.
Onu yaptığın zaman hareket etmemen lazım hocam.
Evet.
Bu bilgi bana neden şu an veriliyor?
Bilmiyorum, biliyorsun sanmıştım.
Hayır. No father no. Tamam. I'm coming.
Şu köpek inşallah saldırmaz. İnsanım takıldı kaldı ağacın arkasında salak ya.
Köpüş.
Gel gelir o, gel.
Nereye gelir gelmedi.
Yürü sen.
Ya yemin ediyorum.
Git sen.
Ha, baksana yok. Ağacın arkasında kaldı ya. Salak mıdır nedir?
Nerede? Ben de görünmüyor burada. Ha şurada. Tamam.
Gelsene geri zekalı. Şu agrolandı mı? Ne oldu bunlar anlamadım. Nereye takıldı ya?
Hı. Gel. Buraya gel. Hı.
Bu arada Nagi abla senin için keseceğimiz şeyi de yakınlarda gösteriyor.
Lan bütün çimenlere takıl. Tamam. Bütün çimenlere takıl. Bitki lifi lazım evde neyse. E ben bu boss'u alamayacağım ki. Close diyor da. Allah'ım yarabbim ya.
Alırız alırız buluruz.
Ben alamayacağım.
Tamam sen alacaksın.
Ya, bu şey var ya yanımda.
Bunlar Nagi'ye saldırır. Ben alıyorum, siz gidin.
Hocam alırsın. Tek bunlar.
Tamam sen üstüne al.
Geldik şeye. Eve geldik abla. Sıkıntı yok.
Boşta tabut var mı?
Hı hı. Ha, tabuta koymayacağız ki onu direkt. Hapse açacağız önce. Sen gelme.
Ha, tamam. Sen gelme ulan ayı dendi.
Ha, öyle demek istemedik ama yani. Şu anlık evet.
Darwin oha Darwin yardım. Ay ki buraya geliyorsunuz ne yapıyorsunuz ya?
Biliyorum.
Gelmeyin.
Kafanı patlatırım ha.
Oy. <laughs>
Gel gel. Ne gel. Bu öldürelim. 33 emeceksen em hocam.
Emmeyeceğim. Emeceğim lan.
Ah ben olsa emerdim. Çünkü kanım azaldı.
Sen emebiliyorsun bu arada.
Ben emebiliyor muyum?
Hı.
Ha,
Sadece R'ye basmaman lazım.
bir daha bulursanız yüksek bir şey ben emeyim o zaman.
Hı hı.
Öldürmeyin de. Sen şimdi bu çimenlere takılırsın.
Ben eve geçince videoyu devam ettireyim arkadaşlar.
İncinirsin.
Çünkü yavaş yavaş geçeceğiz.
Burası boş.
Birazdan yine sizlerle beraber olacağız.
Gümüş külçesi.
Merhaba arkadaşlar. Eve geldik. Ben bir yandan sıçanları hazırlıyorum. Nagi abla hayvanı beslemeye gitti. <laughs> Hayvanı diyorum ya. İnsanını beslemeye gitti. Hop.
Nagi insanını besleyecek misin?
İnsanımı Ceyhun besleyebilir.
Ben besleyeyim mi Ceyhun?
Hocam tutsağı besleme şey gösteriyor mu sende?
Ben kendim besleyeceğim.
Aşağı,
Evet gösteriyor.
Ama o yemekle, o yeşil yemekle besleme gözüküyor.
yeşil yemekle bes.
Yeşil yemekle mi beslemek istiyorsun?
Hı hı.
Ben boss'u kesmediğim için o gözükmüyor bende.
Aa, okey. Bunun için neye basmam gerekiyor?
Sadece aşağıdaki yeşil yemeğe basman lazım tutsağı besle.
Bastım.
Tamam. O onu yer.
Nereye? Bir yere olmadı ki aşağıdaki neye sol mu tıklayacağım?
Tamam, sol tıkla bas. Sol tıkla basman lazım. Sağ tıkla değil.
Bastım. Yemiyor.
Allah Allah. Yiyor. Ben de bak.
Önce tutsağı besle diye tıkla desene bana.
Ha yani ikiye şey fareye basma. Aşağıda yeşil bir yemek var, görüyor musun? Şıklarda,
Evet, o yemeğin üstüne mi tıklıyorum sadece?
hı hı.
Daha öncesinde bir yere tıklıyor muyum?
Hayır, hani farenin besle diye bir şey var ya fareyle. Aynı şekilde aynı menüde en aşağıda o da var. Farenin olduğu hizada. Sende de görünmüyor değil mi?
Hayır, görünmüyor bende.
Tamam, o zaman sen de kesmediğin için.
Ha, okey. Hemen 2 saattir anlamaya çalışıyorum bu durum.
Hiçbir şey vermemesi peki. Yemeği yediği halde. Farelerle besleyelim.
Cam şişeleri buraya koyuyorum o zaman.
Tamam.
I am missing key ingredients.
Hocam o fullenince haber et. Nagi ablamız sağ olsun bir. Biz de
Bünyamin görüşürüz.
evet arkadaşlar, şimdi birazcık eve dekorasyon yapacağız.
Aa, biz boss'a gitmeyecek miyiz?
Gideriz hocam. Acelemiz yok. Sıkıntımız yok.
Oo, benim acelem var biraz.
He, sıkıntı. Keseriz hocam. Yani yarın da keseriz, bugün de keseriz. O sıkıntı değil.
Yarından kastınız? Gerçekten yarın mı? Oyunda mı yarın?
Ya, oyunda da yarın olabilir. Gerçekte de yarın olabilir. Acele varsa getirelim hemen.
Benim yapacağım bir şey yok ki oyunda şu an.
Tamam.
Gidelim bence de.
Bence de gidelim.
Tamam. Hemen beni bekleyin.
Çünkü geciktirdikçe mesela bu akşam da siz oynayacaksınız.
Tamam.
Ben yine gecikmiş olacağım.
Yok, ben çok oynamayacağım. Ben yapacağım.
Hop.
Diğer üç kişi oynayacak.
Hangisine gidelim? Şeye mi gidelim yine?
E tabii.
E tabi.
Gölgeler Rahibesi Leandra mı neyse artık o ablanın adı.
Tamam.
Ben ışınlandım.
Gölgeler Rahibesi'nin oraya gidiyoruz. Okey. Şimdi şu deriyi bırakayım üzerimden. Nagi abla sen de ışınlan.
Nereye?
Nereye ışınlan? Çok güzel bir soru.
Gördüm Darwin'lere mi?
Şuraya gideceğiz. Darwin'in olduğu yere gidersen okey ister.
Ben birazcık insan kesip kan şey yapacağım. Sıfır kanım var.
Benden emmek ister misin?
Yok ki özellik ya insan buluruz şimdi.
Serseri 33'üm var.
Boşuna kanını harcama.
Oo.
Kanın kanımdır kardeş.
Ben.
Tamam hadi gidelim.
Yavuz seni bekliyorum ben.
Gidin gidin gelin.
Atıl bak.
İdareten %2. Ah, boş ver. Milis kavgacısı %20.
%27'ye %28 var. İstiyorsan gel buradan bunları al abla. Savaşçı var. Pardon bu %9'muş. Biri %28, bir de 27 serseri var. Bir de %9 var. Nagi abla? Nereye gidiyorsun? Hocam %28 benim, %27 senin, okey.
%20 kaç senin?
28. Serseri senin, okçu senin, savaşçı benim. Ben çünkü serserinin özelliklerini pek sevmiyorum.
Ben bir vurayım ölüyor mu?
Ben oraya geliyorum. Lan gelemiyorum yanlış yön.
Benim serserim 33 ki neden 27 alayım?
Ha, ne bileyim.
Kanı nasıl alırsın, neden olmaz.
No kanın full.
Evet kan. Tamam.
Aa, bu dev duruyor kapının önünde. Ay çok açık.
Aa, bu Negi ablanınkini takip ediyorum da ben kanalı.
Aa, yol boyunca ne kalabalık lan, arkanızdan ordu geliyor.
Yok ben Gölgeler Şehri rahibesi buradaydı.
Hı hı. Negi abla, evet o buradaydı. Negi ablanınki de yakınlarda gösteriyor.
Allah aşkına burası çok kalabalık.
Gel hocam. Gelelim mi yardıma Negi abla? Uzaklaştık Negi ablanınkinden.
Ağzınıza tüküreyim, öldüm be.
Öldüm mü?
Geleyim mi?
Ya ölmedim de ateş şey yaptılar hep. Ah ölüyorum galiba.
Geleyim mi? Eyvallah hocam. Gelelim mi abla?
Halledeceğim ben. Bir tane yüksek şey kanlı kaldı.
Hı hı. Çok güzel.
Kendini yaka yaka öldürmezse.
Şov yapma. Şov yapma.
Şovkes.
Orada hareketler yapıyor. Kollarını falan açıyor saçma sapan.
Lan ya öldüm öldüm.
Öldüm mü?
Ölüyordum yani. Kan içerken tam kan içmeden önce şey yaptı ya. Attı ateşini gerizekalı. Lan neyse iksirim var. Kanımı harcamayacağım.
Azıcık bir şey canım kalmıştı. Tam kanını içeceğim saniye ikimizin ortasına ateş attı ya.
Defol git lan.
Salak şey.
Ağzım burnum dağıldı, inanılmaz.
Siz neyi kesmeye gidiyorsunuz ya?
Gölgeler Ray resmi.
Ha, benim boss'u şey yapayım. Onu Darwin kesmişti değil mi?
Sen ara onu. Hı, onu Darwin kesti.
Ben şu kanımı bir doldurayım ya. Bunları bir emcükleyeyim ya.
Devam et.
Şş, gel buraya, kafana vuracağım seni.
Bu şeyin içinde galiba bu ya.
O kapşonlu biri abla. İçerisi dışarılar
Tam bu bölgenin içinde sanırım.
Geliyorum yanına.
içinde olmayabilir. Çünkü emin misin?
İçinde içinde. Evet. Bu adacık gibi bir şey yani kapısında dövüşü öyle yazdım ya. Oranın içini gösteriyor.
Hmm. Çünkü o genellikle insanların olduğu yere girmiyor. İnsanlar ona saldırıyor. Yani biz nasıl saldırıyorsak sana saldıran şeyler ona da saldırıyor.
Ya yeter be, yeter be yaktığınız sabahtan beri tüküreceğim yapacağınız işe ya.
Hocam hadi. İlk bir buraya geçtikten sonra son bir katımız kaldı.
Fenalık geldi ya yanmaktan.
Sen şey yap. Burada şey var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. Sandık burada zaten.
Ne balık.
Dağılın be. Boş yapmayın. Küçükler. Bana skill kullandırıyorsunuz ya. İnanılmazsınız.
Şimdi hocam buradaki püf nokta ne biliyor musun bu boss'u kesmeden? İş. Etrafında 4 tane şey var. Koruma var bunun. Ondan onu koruyan. Onları kestikten sonra kolay.
Hepsi la diye tüküreceğim şimdi ya.
Şş, küçük.
Hepsini sine sıçtığımın Instagram influencer'ı.
Hocam sağdaki senin, soldaki benim.
Tamam.
Ama şey boss'u başlatmamaya çalış.
Ben
Ya çıngırağına tükürdüğümün ordu getirmiş peşinde ya. Ateşli ordu getirmiş bir de.
öldü bu.
I can feel the shadows consume me, but they will take you first.
Devam mı şimdi? Rahibe'ye mi geri gidiyoruz?
Hı hı.
Ya yazık Rahibe'ye be. Şş, küçük.
Ben neyi işaretlemişim?
Aman deliye bak neler atıyor. Şov yapma rahibe. Yanlış yere attım.
Nerede lan bu?
Kafasından vuramadım. Ceyhun canın az mı?
Hı hı.
Do you hear them? They're coming.
Biz bunu kestik mi demiştiniz siz?
Tamam.
Bir daha soruyorum.
Hı, evet. Yes. Yes.
Niye böyle oldu
İkiniz de.
Hı hı.
Ceyhun?
Özel ulti attı hocam ondan.
Tamam.
Senin ultine ben ya. Serseri. Kafana vururum.
Hadi lan. Biz olacak.
Ceyhun ölme.
Ölmem.
Very close da nerede ya?
Kafana, kafana, kafana.
Do you hear them? They're coming.
Neredesin kız deli?
Ben de. Düştü hocam. Gir.
Ben mouse'umu kontrol edemiyorum.
All will be consumed.
Başardık bu.
Mega abla sana geliyoruz.
Even
Bulabildim mi? Tamam.
I feel stronger.
Gel hocam buradan aşağıya. Kurtul.
Şunları bir alayım da. Nereden atlıyorum Ceyhun burayı?
Soldan.
Ne güzel ultiymiş lan bu.
Geliyorum.
Bana yakınlarda diyor. Şurada.
Ay ağzına tüküreyim, çok korktum.
Hocam.
Oh. Senin için kimi kovalıyorduk? Ay o kadar korktum kekeledim.
Şu neye dönüşmemizi sağlayan var ya. Very, very close abla bana gel. Mega abla. Orta, ikimizin ortasında bir yerde bu.
Ney?
Ratel mi?
Ney?
Senin boss'un.
Hangi boss?
Senin boss'un.
Benim boss bu.
Ha.
Kestim ki ben onu.
Ha.
<laughs>
Kestin mi? Bak.
Ne
Böyle olabiliyorsun artık.
Nasıl?
Ben çok yanlış yollara girdim.
Aa dur.
Hmm.
Ben eve gideyim mi? O, burada yapacağımız başka bir şey var mı?
Olur. Yok. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Biz iki nene olarak.
İki nine mi?
<laughs>
<laughs>
Sen niye buna girmedin? Bu yok mu?
Bana ne?
Bir nine bir cadı olarak yolumuza devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.
Aha.